Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber logaritma testine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olduğuna göre ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bulunan logaritma dört tabanında x ifadesini ben şu şekilde yazabilirim. Logaritma iki tabanında iki üstünde x. <clears throat> Burada ikiyi başa attığım zaman ne gelecek? bir bölü iki çarpı logaritma iki tabanında x. Devamını yazıyorum işlemin. Logaritma x tabanında y eşittir logaritma iki tabanında x. Pekala, burada bulunan ifadeler sadeleşecektir arkadaşlar. Şunları sadeleştirecek olursak ve buradaki bir bölü iki karşıya attığım zaman logaritma x tabanında y dediğim ifade ikiye eşit olacaktır. X'i fırlattığım zaman x kare eşittir y gelecektir. Şunu şöyle belirtelim. Sonrasında ise y gördüğümüz yere x kare yazabiliriz artık. Logaritma x tabanında x çarpı y gördüğümüz yere x kare yazıyorum. Buradan x küp geliyor. Artı logaritma y gördüğümüz yere x kare yazdık. X kare tabanında x küp gelecektir. Buraya baktığımız zaman burasının sonucu üç artı buranın sonucu üç bölü iki. Bu işlemi yaptığımız zaman altı bölü iki yani dokuz bölü iki gelecektir. Cevabımız E seçeneği gelir. Olduğuna göre iki üzeri a kaçtır diyor. Hemen şöyle yapalım. Buradaki üçü karşıya gönderdiğimiz zaman ne gelecek arkadaşlar? bir eksi iki çarpı logaritma iki tabanında üç üzeri a eşittir üç. Sonrasında ise bunu bu, buradaki ifadeyi sağ tarafa üç karşıya attığım zaman hemen şurada yazacak olursak ne gelecek arkadaşlar? iki çarpı logaritma iki üzeri iki tabanında üç üzeri a eşittir eksi iki. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman logaritma iki tabanında üç üzeri a eşittir eksi bir geldi. Buradaki ikiyi de buraya fırlatacak olursak üç üzeri a dediğimiz ifade eksi bir bölü iki geldi. Pardon, şurada hata yaptık. Artı bir bölü iki olacak. Burada ikiyi fırlatırsam iki üzeri eksi birin kuvveti olacaktır. Bu da zaten artı bir bölü iki eşittir. üç üzeri a eşittir bir bölü iki ise burada iki ifadeyi ben şu şekilde parçalayabilirim. iki üzeri a çarpı üç üzeri a biçiminde ve bunun bir bölü üç olduğunu söylemiş. Ben burada üç üzeri a ifadesini bir bölü iki olarak bulmuştum zaten. Geldim yazdım buraya bir bölü iki. iki üzeri a çarpı bir bölü iki kaç eşit arkadaşlar? bir bölü üç. Buradaki ifadeyi karşıya atacak olursam iki bölü bir diye geçer. Yani iki üzeri a dediğim ifade aslında neye eşitmiş arkadaşlar? iki bölü üç eşitmiş. Buradan cevabımız C seçeneği gelecektir. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Burada bulunan kök üç ifadesi aslında üç üzeri bir bölü iki midir arkadaşlar? Evet, ben buradaki bir bölü iki ifadesini başa attığım zaman iki çarpı logaritma üç tabanında xy eşittir. Aynı mantıkla burası üçüncü dereceden bir kök. Onu üç üzeri bir bölü üç olarak yazabilirim. Buradaki bir bölü üçü başa atacak olursam da üç çarpı logaritma üç tabanında x y kare gelecektir. Buradaki üçü ve buradaki ikiyi bu sefer x y'lerin başlarına alalım. O halde logaritma üç tabanında x y'nin karesi eşittir logaritma üç tabanında x y karenin üçüncü Kuvveti. Sonrasında ise bunlar artık tabanlar eşit olduğu için bunları birbirinden götüreceğiz ve birbirine eşitleyeceğiz. O halde x kare y kare eşittir x küp ve y'nin altıncı kuvveti. Her tarafı bunlara bölecek olursak bir, yani sadeleştirdiğimi düşünürsem bir eşittir x çarpı y üzeri dört gelecektir. Pekala bu buldum ne işe yarayacak? Buraya baktığım zaman arkadaşlar bunların ikisi de logaritma on tabanında olduğu için ve toplama olduğu için ben bunları çarpabilirim. Hatta şuradaki dörde başa attığımı düşünürsem logaritma x artı logaritma y üzeri dört olacaktır. Tabanlarda on var. O zaman toplayalım. Buradan logaritma x üzeri y üzeri dört gelecektir. Şurası y. Nerede? on tabanında. Ben x çarpı y üzeri dördün bir olduğunu biliyorum. O halde buradaki ifade yerine bir yazacak olursam logaritma on tabanında bir de sıfır eşittir. Cevabımız D seçeneği. Fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. F içerisinde bir bölü x ifadesinin fx cinsinden değerin aşağıdakilerden hangisi olduğunu soruyor bize. Arkadaşlar burada x gördüğümüz yere bir bölü x yazacak olursak f bir bölü x elde ederim. O halde f bir bölü x dediğim ifade x gördüğüm yere bir bölü x yazacağım. O zaman logaritma bir bölü x tabanında ne gelecek? bir bölü x artı bir gelecektir. Hatta şurayı şöyle yapalım. Direkt yazıyorum. Yani x artı bir bölü x gelecektir. Buradaki x şu şekilde düzenleyebiliriz. X üzeri eksi bir olarak düzenleyecek olursam eksi bire başa attığım zaman bu ifadenin tekrar düzenlenmiş hali şu olacaktır. Eksi logaritma x tabanında buradaki ifade. Pekala bölüm biçiminde olan ifadeleri ben çıkarma biçiminde yazabilirim. Hemen o şekilde yazıyorum arkadaşlar o zaman. X artı bir eksi şöyle buradaki x parantezin dışında olacak. Logaritma x tabanında x. Burayı düzenleyecek olursam ne gelecek arkadaşlar? Eksi de içeri dağıtıyorum. Eksi logaritma x tabanında x artı bir artı logaritma x tabanında x gelecek. Zaten burasının sonucu da birdi. Buraya da bir yazdım. Bu neye eşit arkadaşlar? F içerisinde bir bölü x'e eşit. Bize neye soruyor? Bunun fx cinsinden olmasını soruyor. Zaten buraya baktığım zaman buradaki ifade x tabanında x artı bir fx'e eşit. Burada ne var? X tabanında x artı bir var ama önünde x var. O zaman burası eksi fx olacaktır. Burada da zaten bir vardı, artı bir. Bu bizim cevabımız olacaktır. Hangi şıkta verilmiş? C seçeneğinde verilmiş. Cevabımız C seçeneği. Olduğuna göre x'in y türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bunun tersini aldık. Hani yer değiştirirsek fonksiyon şu hale dönecektir. F içerisinde ln dört x dediğimiz ifade ne eşit olacaktır arkadaşlar? Ln dört y eşit olacaktır. Pekala şuradaki ifadeye baktığımız zaman burada ln x vermiş mi? Burada f içerisinde ln x'i ln iki x olarak tanımlayabilmiş. Yani buradan iki katına çıkmış. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz? E, f içerisinde ln dört x yazdığımız zaman onun sonucu ne eşit olacaktır arkadaşlar? Ln sekiz x eşit olacaktır. Baktığımız zaman f içerisinde ln dört x ne eşit? Ln dört y eşit. O zaman biz bunu ln sekiz x eşit dediğimiz zaman Burada bulunan dört y'nin sekiz x eşit olduğunu anlarız. O halde bunu yapalım. sekiz x eşittir dört y. Her tarafı dörde böldüğüm zaman iki x eşittir y gelecek. Bakalım bize ne demiş? X'in y türünden eşitliğini sormuş. O zaman buradaki her tarafı ikiyi kaybetmek için her tarafı ikiye bölecek olursak x dediğimiz değer y bölü iki gelecektir. Oradan cevabımız E seçeneği gelir. Olduğuna göre f sekizin beta bir ve beta iki türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle f sekizi bir bulalım arkadaşlar. F sekiz dediğim değer neymiş? Hemen onu hesaplayalım. O zaman logaritma beş tabanında on sekiz bölü logaritma beş tabanında sekiz e olarak bulabiliriz. Bunları da aynı zamanda şu şekilde yazabilir miyiz? X de beş tabanında tek payda, tamam, tek ifadede yazıyorum. Logaritma sekiz e tabanında on sekiz geldi. Şurası e. Şimdi buradaki ifadeleri bir inceleyelim. Buradaki beta bir ve beta iki incelemek için buraya yazıyorum. Ne yazalım? Logaritma e tabanında iki dediğim ifade beta bire eşit. O halde ben buradaki e'yi doğru yazdık değil mi? Evet, doğru yazdık. Sonrasında ise tam burası böyle kalsın. Şuna bakalım. Logaritma iki üssü iki, dört iki üssü iki olarak yazdım. Tabanında üç eşittir beta iki. Buradaki ikiyi başa attım. bir bölü iki olarak gitti. Burayı şöyle sildim. bir bölü iki de karşıya attığım zaman yani logaritma iki tabanında üç dediğim ifade iki beta ikiye eşit oldu. Şimdi baktığım zaman buradaki ifadelerde bende ne var arkadaşlar? Logaritma iki tabanında bir ifade var. Ben buradaki ifade aynı zamanda tekrar logaritma iki tabanını parçalayabilir miyim? Elbette parçalayabilirim. Yani şöyle ki burayı logaritma iki tabanında on sekiz bölü logaritma iki tabanında sekiz e olarak parçalamak istiyorum. Sonrasında ise biz bunları iki tabanında parçaladık ya, bunların içerisinde iki çarpan olduğu için onları da yazalım. Nasıl yazacağız? Mesela on sekizi üçün karesi çarpı iki, burayı da iki, ikinin küpü çarpı e olarak yazabilirim. Çarpım durumdaki ifadeleri toplama biçimine dönüştürebilirim. Hemen onu burada dönüştürelim. O halde ne gelecek arkadaşlar? Logaritma iki tabanında üçün karesi artı logaritma iki tabanında iki bölü logaritma iki tabanında iki tabanında ikinin küpü artı logaritma iki tabanında e geldi. Şimdi bizde neler var? Onlara bakalım. iki tabanında üçün ben iki beta iki eşit olduğunu biliyorum. iki tabanında üçün karesi var. Buradaki ikiyi başa attığımızı düşünecek olursam iki çarpı iki beta iki gelecektir. Artı bir geliyor. Bölü, burası umarım anlaşılır olmuştur. Buradaki ikiyi başa attım. Sildim buradan. Sonra logaritma iki tabanında üç yerine de beta iki yazdım. iki beta iki yazdım. Devam edeyim buraya da. Sonrasında ise burada şu yazıyor. iki tabanında üç yazıyor. üçü başa attığımız zaman üç artı logaritma iki tabanında e. Bizde ne var? Logaritma e tabanında iki var. O halde buraya da bir bölü beta bir yazabilirim. İfadeyi toparlayacak olursak arkadaşlar burayı Hemen şöyle yapalım. Beta bir ile genişlettim. üç beta bir artı bir geldi. Buradaki beta bir de ters çevirip yukarı atacak olursam şu gelecektir. dört beta iki artı biri beta bir ile çarpmamız gerekiyor. Burayı da beta bir ile çarpacak olursak burayı da farklı renkle yapalım. dört beta bir çarpı beta iki artı beta bir. Paydada da zaten üç beta artı bir var. Hangi şıkta var ona bakalım. Cevap, galiba cevabımız E seçeneği. Evet, E seçeneği gelecektir. Grafikler vermiş, fonksiyonlar vermiş ve burada dört tane öncül vermiş. Kaç tanesinin y ekseni kestiğini sormuş. Arkadaşlar biz biliyoruz ki bir herhangi bir fonksiyon tersini aldığımız zaman o fonksiyon burada y eşittir x doğrusuna göre simetrik olmak zorunda. Şimdi f, f'in tersini aldığımız zaman bu böyle bir fonksiyonsa yaklaşık olarak şöyle bir fonksiyon gelecektir. Ve birinci öncülün burada tersine simetriğine göre aldığım zaman ne gelecektir? Y eksenini kesecektir. Bakalım gx fonksiyonuma, gx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon arkadaşlar? Logaritmik bir fonksiyon. Ona h'ın tersindeki x'i aldığımız zaman burada hx'in tersini alacak olursak şöyle yapalım. H'ın tersinde x dediğimiz ifade ne eşit olacaktır arkadaşlar? C üssü x'e eşit olacaktır. Herhangi bir logaritma fonksiyonunu sabit bir sayıyla çarptığımız zaman c üzeri x'e bu ne olacaktır? Yine y eksenini kesmeyecektir. O yüzden ikinci öncül buradan gelmez. Aynı mantıkla düşündüğüm zaman burada gx fonksiyonu tersini ve fx fonksiyonu tersini aldığım zaman bunlar y eşittir x e, doğrusuna göre simetrik olacağı için bunlar da y eksenini keseceklerdir. Burada foh diyor. Foh dediğim fonksiyona baktığım zaman burada zaten iki tane logaritmik ifadeyi iç içe yazıp onun bileşkesini aldığımız zaman yine sonucumuz ne gelecektir arkadaşlar? Logaritmik bir ifade gelecektir. Yine logaritmik bir ifade olduğu için onu da y eksenini de kesmeyecektir. O yüzden buradan bu da gitti. üç de kesiyordu. Toplam iki eksenin iki tanesi y eksenini kesecektir. Cevabımız C seçeneği. M büyüktür N olmak üzere böyle bir ifade verilmiş olduğuna göre logaritma m kare artı n kare ifadesinin değeri kaçtır diyor. Buradaki ikiyi fırlattığım zaman m eksi n değerim kaç gelecektir arkadaşlar? iki üzeri üçten sekiz değerine ulaşacağız. Pekala buraya baktığım zaman burada on sekiz var. Burada aslında üçü içeri dağıtırsam kök on sekiz var. Peki bunu buna benzetebilir miyim? Elbette benzetebilirim. Kök içeri, <clears throat> logaritma kök on sekiz tabanında m dediğim ifade iki eksi. Bunu da kök on sekize benzetebilmek için şu şekilde yazıyorum. Logaritma kök on sekizin karesi biçiminde yazdığım zaman aynı ifade eşittir. N kare gelecek mi buradan? Evet. Burada ikiler birbirini götürecektir. Ve buradaki bulunan ifadeyi karşıya attığım zaman şununla karşılaşacağız. Logaritma kök on sekiz tabanında buradaki ifade karşıya geçtiği zaman artı olacak. Artı olduğu zaman da tabanlar aynıysa üstler çarpılıyor. M çarpı n dediğim ifade ikiye eşit olacak. Buradaki kök on sekizde fırlatacak olursam m çarpı n dediğim ifade kök on sekizin karesi gelecektir. Burada buradan giderse m çarpı n dediğim değer buradan on sekiz gelecektir. Pekala m kare artı n kareyi soruyordu bize logaritma içerisinde. Pekala ben burada bunun karesini alsam, şöyle iki tarafında karesini alsam ne gelecek arkadaşlar? M kare eksi iki m n artı n kare eşittir altmış dört. Pekala eksi iki m n M N gördüğüm yere on sekiz yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Buradan eksi otuz altı gelecektir. Karşıya atınca da m kare artı n kare dediğim değer buradan yüze tekabül ediyor. Geldim buraya yüz yazdım. yüz dediğim şey onun karesi. Zaten logaritma on tabanında yüz dediğimiz ifade de ikiye eşittir. Cevabımız C seçeneği gelir. Olduğuna göre A artı B ifadesinin X ve Y cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada bulunan ifadeyi şu şekilde açabilir miyim? iki üzeri burası iki kare farkı ya, A eksi B A artı B biçiminde açtığım zaman hiçbir problem olmayacaktır. Aynı zamanda buradaki iki ifade çarpımı durumundaysa <clears throat> ben şu buradaki ifadeyi şu şekilde de yazabilirim. iki üzeri A eksi B, bir de burada ne yapacağız? A artı B olarak alırsam zaten üstüne aldığım zaman ben buradaki ifadeyi ne yapıyorum? Çarpıyorum yine. O halde ben iki üzeri A eksi B gördüğüm yere Y değerini yazabilir miyim? Evet. Y'nin A artı B'nin kuvveti oldu. Bize zaten A artı B'yi soruyordu ve ifadenin X ve Y cinsinden eşitini soruyordu. Bu ne eşit arkadaşlar? Şuradaki ifade X'e eşit. Şuraya eşittir X diyelim. Biz zaten şuradaki ifade ne yazdık arkadaşlar? Y yazdık. Yani burası X eşit olacak. Burayı da fırlattığımız zaman A artı B dediğimiz ifade logaritma Y tabanında X olacaktır. Oradan da cevabımız zaten A seçeneği gelecektir. Buraya baktığımız zaman bir üçgen verilmiş, burada değerler verilmiş ve bize x'in kaç olduğunu söylemiş. Dikten dike inildiği için biz burada Öklid'i kullanabiliriz arkadaşlar. Peki yani Öklid'de ne diyordu? Buranın karesi burası çarpı burası diyordu. Hemen yapalım. dört kök üçün karesi kırk sekize tekabül ediyor. kırk sekiz eşittir logaritma x tabanında iki çarpı logaritma x tabanında sekiz. sekizde iki üzeri üç olarak yazayım. Hatta ikiyi de başa atayım. Şöyle yazayım. Pekala. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Burası aynı ifadelerde bulunmaktadır. O halde şu şekilde yazabilirim. kırk sekiz eşittir üç çarpı logaritma x tabanında ikinin karesi olarak yazabilirim. Peki buradaki üçler gittiğine göre on altı eşittir logaritma x tabanında iki. Hatta her tarafın ikinin karesi. Her tarafın karekökünü aldığımız zaman logaritma x tabanında iki dediğimiz ifade artı eksi dört gelecektir. Burada hemen şunu çektiğimiz zaman logaritma x tabanında iki eşittir dört olsun dedik. X'i buraya attığımız zaman x üzeri dört eşittir iki. Her tarafın bir bölü dördüncü kuvvetini aldığımız zaman x'i yalnız bırakmış oluruz. O halde ikinin de bir bölü dördüncü kuvvetini almamız gerekiyor. bir bölü dördüncü kuvvetini aldığımız zaman da x eşittir. Buradan iki üzeri kök dördüncü dereceden bir kökün içerisinde olması gerekiyor. O da zaten E seçeneğinde verilmiş. Denklemin kökler çarpımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben buradaki ln x ifadesine t diyecek olursam burasını zaten aslında şu şekilde yazabilir miyim? Logaritma e tabanında x eşittir t. Buradaki e'yi fırlatacak olursam x gördüğüm yere ben artık e üzeri t yazabilirim değil mi arkadaşlar? Sonrasında ise x gördüğüm yere e üzeri t yazıyorum. Yazalım hemen. E üzeri t. Zaten ln x'e de biz t demiştik. Böyle şöyle yaparsak t eşittir ne oldu? E üzeri on iki çarpı e üzeri t'ye tekabül etti. Yani bu ifadeyi toparlayalım. E üzeri t kare eşittir e üzeri on iki artı t eşittir. Tabanlar aynıysa üstler birbirine eşit olması gerekiyor. O halde t kare eşittir on iki artı t'ye gelmesi gerekiyor. Buradaki ifadeleri hepsi karşı attığımız zaman t kare eksi on iki Eksi t, hatta şunu şöyle yazalım daha düzgün olsun. Eksi t eksi on iki eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdığımız zaman t eksi dörde <clears throat> t artı üç gelecektir. Ve buradan da t eşittir dört, t eşittir eksi üç gelecektir. Biz neye t demiştik arkadaşlar? Hemen onu inceleyelim. Hatta şöyle de yapabiliriz. Burası eksi üç geldi. Buradaki ifade de burada yerine yazacak olursak zaten kökler çarpımını sorduğu için e üzeri dört çarpı e üzeri eksi üç. Buradan da e gelecektir. Yani e üzeri bir gelecektir. Bu da cevabımız olan C seçeneğini rahatlıkla verecektir. Olduğuna göre x'in y türünden değeri hangisidir diyor. Buradaki y ifadesinden yola çıkacak olursak arkadaşlar ben buradaki ifade çarpım durumunda olduğu için şu şekilde parçalayabilirim. Logaritma a tabanında a kare artı logaritma a tabanında c küpünde üçünü buraya attığımı varsayıyorum. Eşittir y diyorum. Zaten burası ikiye tekabül ediyor. iki karşıya attım ve her tarafı üçe böldüm. ikiyi karşıya attığım zaman y eksi iki her tarafı üçe böldüğüm zaman şundan da kurtulmuş olacağım. O halde logaritma a tabanında c dediğim ifade y eksi iki bölü üç gelecektir. <clears throat> Şimdi buraya baktığımız zaman dikkatli olmamız gereken yer burası. <clears throat> E üzeri ln parantez logaritma a tabanında b artı, yani şurası aslında e üzerinin hepsinde var. O zaman ben buradaki ifadeyi şu şekilde düşünebilir miyim? E üzeri ln parantez logaritma a tabanında b çarpı e üzeri ln logaritma b tabanında c olarak düşünebiliriz. Pekala ben ln'li ifadeleri aslında şu şekilde yazabilir miyim? Logaritma e tabanında yazabilirim. Ya da olur olur. Karıştırmayalım şöyle. Tekrar yazayım. E üzeri logaritma e tabanında logaritma a tabanında b olarak yazabilir miyim arkadaşlar? Evet. Pekala ben buradaki e ile buradaki ifadeyi yer değiştirebilir miyim? Çünkü tabandan dolayı değiştirebilirim. O halde buradan logaritma a tabanında b logaritma e tabanında e gelecek mi arkadaşlar? Evet, zaten burası da bire tekabül ediyordu. Sonuç olarak buranın sonucu ne geldi arkadaşlar? Logaritma a tabanında b. Aynı mantıkla düşünecek olursak ben buradaki ifade logaritma e tabanında log <clears throat> üssü logaritma b tabanında c olarak yazacak olursam, yerlerini değiştirecek olursam hadi onu da yazalım. Ne yazacağız? Heh. Buradaki ln ifadesine e üzeri logaritma e tabanında parantez logaritma b tabanında c olarak yazabilirim. Buradaki e ifadesiyle buradaki ifadeyi değiştirdiğim zaman ne gelecek arkadaşlar? Çarpı logaritma b tabanında c gelecek. Çarpım durumundaki ifadelerde bunlar birbirine götürecektir. Bunun sonucu logaritma a tabanında c eşit olacaktır. Burada nedir arkadaşlar? X. Zaten onu en başta vermiş. Fark ettiyseniz logaritma a tabanında c ile logaritma a tabanında c buna eşit olmuş. Zaten bize x'in y türünden eşitini soruyordu. Bu ifade bu ifade eşittir. X eşittir y eksi iki bölü üç gelecektir. O da zaten hangi şıkta var? Denizli seçeneğinde var. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar burada rahatlıkla değer vererek çözebiliriz. Eksi bir büyüktür. Neyden? Eksi iki olsun. Hatta bu da bunun katı olsun. Eksi dört olsun dedim. Neden? Çünkü ben bunları birbirine oranladığım zaman kolayca işlem yapabilmek için bu şekilde oranlayabilirdim. İsterseniz üçe dokuz da verebilirdiniz vesaire vesaire. Hemen A, B değerlerini çekebilmek için yazalım. A dediğimiz değer buradan ne gelecek? Logaritma eksi iki bölü eksi dört Ve eksi iki çarpı yani buradan da sekiz gelecek. Buraya baktığım zaman şu geldi mi arkadaşlar? Logaritma bir bölü iki tabanında sekiz. Buradaki ifade iki üzeri eksi bir, buradaki ifade iki üzeri üç. Karşıya attığım zaman A dediğim değer burası eksi bir olarak başa geçecek. üç de başa geçecek. Eksi üç geldi mi? Evet geldi. Devam edelim arkadaşlar. Sonrasındaysa buradaki B ifadesini aynı mantıkla inceleyelim. X bölü Y dediğim değer ne gelecek arkadaşlar? Logaritma x bölü y dediğim değer iki ve çarpımı yine sekiz gelecek. Buradan sonucumuz üç gelecek. Aynı mantıkla düşünüyorum. X bölü y. X bölü y dediğim ifade logaritma iki tabanında, y bölü x dediğimiz ifade de eksi hatta şöyle bir bölü iki olarak yazabiliriz. Şu fazla oldu. Şunu bir silelim. Heh. Buraya baktığımız zaman da ne gelecek arkadaşlar? iki üzeri eksi bir başa geçecek. Buradan da ne gelecek? Eksi bir sonucunu elde ederiz. Bunları sıraladığımız zaman bakalım şıklarda D seçeneğinde mevcut. D en büyük, ondan sonra C eksi bir çünkü sonrasında A eksi üç olduğu için cevabımız D seçeneği gelecektir.